Efendim bir Adnan'a dönelim. Adnan Sular'a bir dönelim. İstanbul İtfaiyesi yine dikkatleri üzerine çekti. Çünkü yine günlerdir söndürülemeyen bir yangın var. Adnan, nedir son durum?
Evet, aslında biliyorsunuz geçtiğimiz cumartesi günü akşam saatlerinde yangın başlamıştı. Arkamda görmüş olduğunuz bu 6 katlı fabrikada. Burası neresi? Burası Başakşehir ilçesinde yer alan organize sanayi sitesi. Yani bu alanda çok sayıda fabrika var. İşte o fabrikada, o fabrikalardan birisi de hemen arkamda gördüğünüz bu fabrika yaklaşık 3 gündür harıl harıl yanıyor. Yani gördüğünüz gibi yangının hem devam etmesi söz konusu hem de itfaiye ekiplerinin şu anda alevlere su sıktığını, yaklaşık 3 gündür bu müdahalenin sürdüğünü ifade edelim. Yangının etkisinin aslında ne kadar güçlü olduğunu bu görüntülerde görebiliyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi 6 katlı bina hemen hemen %80'i çökmüş vaziyette. Bütün kolonlar, bazı katlar birleşmiş kolonlar resmen. Burada gördüğünüz gibi birçok noktada aslında benzeri görüntüler var. Bu da aslında alevlerin ne kadar şiddetli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Tabii aynı zamanda fabrikanın hemen altında yer alan araçlar da var. Bakın bu şu anda gördüğünüz 3 tane araç var. Aşağıda da başka araçlar olabilir ama gördüğünüz gibi onlar da şu an tamamen kullanılamaz hale gelmiş. Evet, 3. güne doğru giderken halen itfaiyenin müdahalesinin devam ettiğini ifade etmiştik. Elbette son dönemlerde yaşanan bu tür yangınlarda acaba itfaiyenin müdahalesinde bir eksiklik mi var? Bu soru gündeme geliyor. Hakeza hatırlayacak olursanız Akit Medya grubunda da geçtiğimiz aylarda büyük bir yangın çıkmış. Bu felakette yaklaşık 60-70 saatte ancak alevler söndürülebilmişti. Tabii burada aslında merak edilen konu şu, orada itfaiye ekipleri şunu ifade etmişti. Yangın zemin katta başladı. Zemin kattaki yangınlara müdahale etmek çok daha zor diye bir bilgi vermişlerdi. Ancak buradaki yapıya baktığımız zaman yine 6 katlı bina fakat zemin katta değil çatı katında başlayan bir yangın. Yani insan şunu sormak istiyor. Yani eğer zemin kattaki yangın söndürülemiyorsa, çatı katında yani üst katta yapılan çıkan yangınlar söndürülemiyorsa itfaiye ekipleri hangi yangını söndürebiliyor? İşte bu sorunun cevabı gerçekten çok önemli. Çünkü maalesef bütün bu büyük yapılar, büyük fabrikalar olsun, medya kuruluşları olsun, buna benzer birçok alan söz konusu. Bunlar milli değer. Yani burada sadece bu fabrikanın sahipleri değil, aynı zamanda burada çalışan yüzlerce insan var. Bazı iş yerlerinde binlerce insan var. İşte bunların da gerçekten yaşantısını etkileyebilecek bir olay çıkıyor karşımıza. Bu yüzden gerçekten burada sorgulanması gereken soru şu. Yani bu tarz yangınlarda İtfaiye yetersiz mi kalıyor? Yetersiz kalınıyorsa bunun sebepleri nelerdir? Hakeza bugüne kadar buna benzer yüzlerce binlerce yangına şahitlik ettik. Ancak bu kadar uzun süre devam eden yangına rast gelmek çok çok zor. O da kimyevi ürünlerin, malzemelerin bulunduğu fabrikalarda bu tür yangınların uzun sürdüğünü söylemek mümkün. Ancak bunlar tabii kimyevi maddeler yok. Elbette insan merak ediyor bu yangınlar niye bu kadar uzun sürüyor diye. Tabii yangın olduğu gün içeride mahsur kalanlar da vardı. 8 tane Afganistan uyruklu işçi içeride mahsur kalmıştı. Yapılan müdahalenin ardından son anda kurtarıldı. Onlar da hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikelerinin bulunmadığını ifade edelim. Tabii bir kez daha söyleyelim. Şu anda bulunduğumuz nokta İstanbul Başakşehir ilçesi. Burada yer alan İkitelli Organize Sanayi ve arkada görmüş olduğunuz 6 katlı fabrika geçtiğimiz cumartesi akşamı çıkan yangında işte şu an gördüğünüz gibi bu hale gelmiş durumda. Yani şu anda itfaiye ekiplerinin müdahalesi devam ediyor. Az önce hemen bu görünen ön kısmı arka tarafında alevlerin yükseldiğini bizzat gördüm. Tabii bunu Serhat o anda görebildim bilmiyorum ama bu görüntü bize şunu gösteriyor. Halen içeride yangın devam ediyor. Zaten çıkan dumanlar da bunun göstergesi. Bak şu an Serhat'cığım görebilecek misin? Hemen şöyle gel bana doğru. Bak şöyle tam elimin olduğu nokta alevi görüyorsun değil mi? Evet. Şu anda bakın görünebiliyor mu bilmiyorum ama işte alevler iç tarafta halen maalesef devam ediyor diyebiliriz. Tabii itfaiye ekiplerinin şu an suyla müdahalesi de sürüyor. Özellikle yangın olduktan hemen sonra yapılan müdahalenin ardından yoğun su ve yüksek ısı nedeniyle binanın bir kısmı, hatta şunu söyleyebiliriz, %80 kısmı hemen hemen tamamen çöktü diyebiliriz. Hakeza şu anda çökme riski var. Az önce bizi de uyardılar. Her an yeni bir çökme meydana gelebilir diye. Demin söylemiştim, bir daha söyleyelim bunu. İşte geçtiğimiz aylarda Akit Medya grubu da buna benzer bir yangın felaketiyle karşı karşıya kaldı. İtfaiye ekiplerinin verdiği bilgiye göre Akit Medya'da çıkan yangın binanın zemin katında olduğu için müdahalede geç kalındığı veya müdahalede yetersizlik olduğu ifade edilmişti. Ancak buradaki yangına baktığımızda burada da çatı katında yangın çıktı. Yani insan gerçekten şunu sormak istiyor. Zemine çıkan yangını söndüremiyorsanız, çatıda çıkan yangını söndüremiyorsanız, binanın ortasına çıkan yangını söndüremiyorsanız o zaman burada problem var. İşte maalesef çok köklü bir kuruluşumuz aslında itfaiye. İstanbul İtfaiyesi çok köklü bir kuruluş. Ancak son dönemlerde özellikle siyaseten yapılan atamalar göze çarpıyor. İtfaiye Daire Başkanı'nın liyakatsiz bir şekilde göreve getirildiği iddiaları var. Tüm bu soruların aslında bence cevap bulması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bu milli servet hakeza Akit Medya'da olduğu gibi milyonlarca zarar söz konusu. Binlerce şu anda üründe gördüğünüz gibi maalesef işte şu anda görüyorsunuz küle dönmüş durumda. İnşallah bu mesajımız alınır ve bununla ilgili varsa bir ihmal bu yönden de bir soruşturma başlatılır diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.